O zaman hani insan psikolojisinin, insan biliminin bir yerde gücünün yettiği noktalarda kontrol de gerekiyor.
Kesinlikle. Öz disiplin.
Peki öz disiplin.
Evet.
Tabii, ö- öz.
Nedir öz disiplin hocam?
Öz disiplin şudur. Ee, az önce Atakan hocamın bahsettiği, ben bugün çok yoğun bir gün geçirdim. Akşam kafa dağıtmayı hak ettim. Arkadaşlarımla gidip bir yerde çay içersem bu benim ödülümdür demek gerçekçi bir şey. Hepimiz kafa da- dağıtıyoruz.
Gerçekçi bir şey.
Ancak ben işe de gitmeyeyim, sürekli arkadaşlarımla oturup çay içeyim demek bu çok başka bir şey.
Tabii.
Şimdi insan öz disiplin geliştirirse ilk örnekte der ki ben kendimi ödel, ödülledim, motivasyonum artacak der. Öte, ötekisinde de sürekli bir rahatlık halinde, rahatlık yaşantısına alışır ve sorumsuz, üretemeyen ve üretemediği için de tükenen bir insana dönüşür.
Kesinlikle.
Öz disiplin, öz disiplin insan bu iki uç durumu birbirinden ayırır.
Evet.
Ödül ile e, sorunlu durumu birbirinden ayırır.
Sürekli tüketen tükeniyor o zaman.
Kesinlikle.